Neyse ben yayını kapatan Koç burcuyum kanka ben. Artık yayını kapatıyorum. Yeterli bu kadar ya. Yaklaşık kırk kırk beş dakikadır yayındayım yani. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Normalde açmıyorum yani biliyorsunuz yayını burada. Havada açıyorum işte. kırk kırk beş dakikada yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Korktum. Neden korktun oğlum? Ben yanlış kişiye bir şey moderatörlük verdim zannettim. Doğruymuş. Tovuna çıktım yanlışlıkla şeyden. Yayını kapattım kapattım. Bir şeyler yaptım saçma sapan. Ne yaptığımı da anlamadım amına yani. Neyse e, şimdi burayı kapatıyorum. Bak bunu buradan alın. Şimdi burada kapatıyorum. E, Twitch'te yayın açacağım birazdan. yirmi altı Mart doğumluyum kanka ben. Az kaldı. yirmi üç gün kalmış. E, kapatıyorum yayını. Twitch'te açacağım. Oraya gelmek isterseniz buyurun gelin. Hmm, güzel muhabbet, sohbet ve yayınlarımız var orada. <clears throat> Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz.